Kurumsal etik değerlerin iş dünyasında tüm yönetsel ve ticari fonksiyonlar tarafından benimsenmesine yön verebilmek, bunların
Bir anlayışla üçüncü tarafları ve üçüncü taraflarla ilgili etik ve uyum risklerini kapsayan bir rehber hazırladık. Bu rehber aslında işte 88 sayfalık, sadece hukuki açıdan değil, uyum ve en iyi uygulamalar, aynı zamanda tedarik zinciri ve dünyadaki uygulamalardan.
Tabii ki küçük şirketler için muhakkak hayat kolay ama orta büyük ölçekliğe gittiğimizde üçüncü taraf tam bir kriz haline almaya başladı ve
Özenle incelemeyi genellikle tedarikçi seçimi, şirket birleşmeleri, satın almaları gibi üçüncü taraflarla iş ortaklığı sürecinde.
Alacağımız tedarik hizmetinin, tedarikçinin risk alanı nedir? Bu alımla ilgili risk faktörleri nedir? Buna göre nasıl bir risk haritası yapmalıyız?